Evet abi, Chapter dörtte birlikteyiz. Yanımızda Ferocum var, Egocum var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Be.
Chapter dörtte ne yapıyoruz abi? New York'un altını üstüne getirmeye devam ediyoruz. Evet.
Ego şu an neredeyiz kardeşim sen bilirsin.
Chat, chat hoş geldiniz.
New York'tayız yine. Şey ya.
Yayındayız chat. Bir alkış alalım chat.
Hayır New York'un neresi Ego?
Hayır burası galiba tren istasyonları ya.
Alkış alalım hadi bakayım. Başla.
Böyle trenlerin kalkış yeri olur ya kanka.
Aha.
Bu tarz bir yerdeyiz galiba. Ama görüyorsun yani her yer zombi oldu ya. Pero hepsi yerden kalkıyor bunların.
Oğlum bu ne ya? Zıpladı zıpladı. Sonra gel lan buraya.
Pero yine ilk sana geldi ya. Ah be abi.
Baksana Kako ben ne yapayım ki?
<laughs> Bir şey yap demedim sana.
Sen diyor ki ağlıyor. Senin var ya sıfat.
Yine ilk sana geldi değil mi Pero? Allah siz ya.
Kanka Warstock biliyor ya.
Yalnız var ya, fena sardı ya ekiple World War Z.
Oğlum bana bakma öyle bak. Bağırma bana öyle bak.
Amına kodumun oğlu. Amına senin de amına basayım.
Ege, Ege, Egemen'in tipi çok güzel ya.
Oğlum bir şey bağırıyor. Ne bağır?
Ege baksana bana bir. Vallahi sevdim seni.
Başla lan.
Oo beyler beyler burada amcık var beyler. Burada orospu çocuğu
Dur ona.
Kim?
var bir tane.
Ona ben şöyle bir ona ben şöyle bir hareket yapayım mı abi?
Egemen mi? Nerede?
Ee, hiç vuramıyorum ben buna.
Öldü öldü. Ne oluyor lan?
Aman.
Bak.
Zıplar mı zıplar ha.
Yok abi zıplayamaz. İlk bana zıpladı.
Ya Feroz be.
Aha. O neymiş lan öyle?
Oo aslan. Oğlum balta çok güzel kan şey atıyor ya. Hepsine birden iyi vuruyor. La Erdem'le o kadar uzaktakilerin de yanına koşup vurma. La git al pistolünle vur işte.
Pistol çok çabuk bitiyor ya, ya mermisi ondan yapıyorum onu bazen.
yüz altmış tane falan mermisi var la. Hadi hadi yürüyün ya yukarı, bu kadar mermi boşuna.
Tuttu beni tuttu.
Böyle onu kesmemiz bizim elli saat sürer ha, biliyorsun değil mi?
Öleyim o zaman.
Yani canın çok gider anlamda diyor.
Tamam da yani ne, ne yapayım ki? Yok o peşinden geliyor sana zıplamayı.
Gelsin bana zıplasın da ben onu bir öldüreyim. Al lan al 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 al.
Erdem hadi gidelim artık abi.
Oğlum ölmüyor. Kanka, kanka benim elimdeki silah.
Oğlum zaten yanındayım amına koyayım. Hadi gidek ne?
Böyle pistolle sıksam daha iyi ya. Bir şey söyleyeyim mi? Elimdeki silahtan.
Benim elimdeki iyi ya ilk baştaki. En azından idare eder yani bir tık. Ben yeni uyandım vallahi, baskın yemediğim sürece iyidir.
Oğlum ben sabahtan beri pistolle sıkıyordum. Ha.
Ha kanka bayram ya. Bayram gecesi de baskın yapmazlar yani.
Arkaya bakın.
You think the army's even making a dent?
Aa bomber.
Oy.
Unless they broke out the nukes.
Bomber'a var ya bıçak attım lan. Böyle bir cesaret kimde var?
Vallahi kimse diyor kral, haklısın.
Vallahi böyle bir enayilik kimde var da diyebiliriz.
Good enough. All right. Here we go.
Alright, let's move. Bu ne lan? Sızan zombi var burada. Ölmüş ha.
Street below is packed with Zeke.
Sızan zombi.
Let's take this slow.
Uyuyor işte. Aha aşağısı dolu.
Bakayım, ananı sikeyim, geliyorlar ha.
Aa vur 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 vur.
I'm reloading. Did everybody get some?
Kanka vurun.
Al kafana. Oğlum bomba patladı ses çıkmadı lan öyle bir dolu ki.
Arkamda bu. Lan bunu da vur. Oha lan. Bomba çatan var ya yakından bayağı iyi vuruyor lan.
Bizim adamı tutmuşlar.
Boş ver bizim adam. Bak şu lanet olası sümsük atanı öldürün ya.
Aldım aldım aşağı. Sen kim egemen ha? Ego buradan çıkıyorlar bebeğim. Yardım please.
Ya burada bir yerde ammo vardı ya.
Sümsük oldum kanka. Sümsük temizliyorum. Sümsük. <laughs> Ediyorum yardım ha.
Come on öldüm ki. Öldüm. Ya ben ölmüşüm.
<laughs> Aslında sen benim canıma bak istiyorsan bir de ya.
Sen benim cana bak.
Kanka yürüsek şu an geçeceğiz. Biz ama boş boş dileniyoruz.
Evet. Ben bak buradayım gelsene abi.
Yürüyün abi. <laughs> Ya daha yeni atladı abicim. Beni konuşturuyor ya.
Neyse ki az önceki şeyi ben çalmıştım ya.
Civilians! Four of us looking for a way out.
İyi.
Really?
We're out of supplies.
Really?
We could really use a ride out of here.
Bak benim cana.
Salak bende de var. Al ben de kullanayım. Öyle bir söyledi ki bizde yok sanki.
Ya oğlum.
Yürü lan. Yürü. Osuruk.
Geliyorum abi.
Aa fere fare var ben gitmem.
Slow and silent.
Gitmeden sıkma.
Aa.
İlla Ferve'de de biz öldüreceğiz.
Aşağın vurdu kanka. Sen vurmadın ki. Aşağın. Bu ne? Buraya mı gideceğiz?
Hı.
Parking garage entrance is on the right.
Nereye gideceğiz la?
In the garage.
Ha, buraya.
Stay with me.
Gelin la kekeler.
Mermi yoktu.
Abicim nasıl kaptı ama?
<laughs> Sinirlenen eğimler.
Ama hiçbiri tutmasın, tamam mı?
<laughs>
Bu kadar merminin.
Hold the elevator. I gotta get out.
Gelin lan.
Guys, we gotta regroup before we move on.
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutarsa. Oğlum bu ara kamerayı sevmeye başladım ya.
Ne oluyor lan?
Işık, ışık.
Aha asker.
Yani ışık iyi olunca ba- bayağı iyi oluyor.
Ego bunlar Türk mü Amerikan mı söyle.
Tamam. Sıkma.
Oğlum.
Sıkarım. <laughs> Bunlar biraz Fransız askeri gibi ya.
Amerikan abi işte, Amerikalı ya.
Aa bak burada çok şey var.
Hepsini aldım, hepsini. Oo.
Mal tabetten bahsediyorum. Kafanız.
Tarıtları falan alın abi, tarıtları falan alın.
Öyle mi?
Hı, bir tane. Oo.
Aa, bu machine gun benim salın ha.
İki tane kutu buldum.
He's probably sleeping off a hangover.
Abi birini bana salaydı ya.
I got us an auto turret.
Abi ne sıkıyorsun ya?
Silah denedim.
O machine gun benim bak üstteki. Siker.
Ya kesme.
Aracın arkasındakini ben kullanayım mı?
Bu mu? Bu benim abi.
Ha bu gerçi şuraya da bir tane kurayım, durun Fero.
Abi bunlar nereden geliyor? Asker. Askere sık askere.
Böyle burada Amerikanlar bizi kurtaracak biraz dayandıktan sonra.
Aa, Amerikanlar bizi kurtarsa ne eder?
Nasıl ne yazar?
Kanka sümsük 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 sümsük.
Ama da Amerikanlar seni kurtarsa ne yazar?
Oğlum nereden geliyorlar la?
Ben yine kendi kendimi kurtardım oğlum hani lan.
<laughs> Biraz daha göreceksin ama öyle bir yerde kurtaracaklar ki seni Amerikanlar.
Hani lan oğlum? Gel oğlum.
Hadi başlat ya.
Abi
Sanki şu sahadan gelecekler gibi bir hissiyat var bende chat. Ne diyorsunuz ya? Sanki sahadan gelecekler ama.
oradan gelecekler zaten.
Başlat abi.
Hadi be.
Bence birinin başlatması lazım.
Böyle şuraya gidip başlatabilirsin açık.
<laughs> Aynen. Ben de onu düşünüyorum.
<laughs> Yes. Bizim patates. Herkes birbirine bekliyor. <laughs>
Fero küfür etmeyi öğretiyor.
Ben uzaktayım yani.
Ne diyorsun la?
Fero küfür etmeyi öğreniyor dedim. Ne diyeyim?
Ha, sana demedim Erdem mi? Şey dedim. Egemen dedim. Mal Egemen.
Kes be. Kes. Osuruk.
Beyler ne oluyor?
Oğlum abine...
Amına koyayım.
Abi bak sen bildin sağdan geldi.
Oo, bak gördün mü Amerikanları bombalıyorlar.
Bak bak bomba atıyorlar lan.
Bu adamlar Türk olsa beğenirdiniz değil mi?
Oğlum bombayı ben atıyorum amına koyayım.
<laughs>
Hayır abi yukarıdan bombalıyorlar. Bak uçaklar uçuyor.
Ananı avradını ırdını.
Oo.
Korktum amına koyayım,
Şöyle bir eko toplayalım.
Fero.
korktum ya.
Fero. Abi.
Iıı, o neydi lan?
Fero.
Ne ne?
Bak pick up yazıyor. Arkana bak. Pick up yazıyor. Ona git.
Diyeyim abi.
Beyler ben bir korktum nedense bir anda. <laughs>
Başladık yine.
Oo. Ne yapayım? Ateşleyeyim mi?
Fero. Bilmiyorum ne yapacağını bilmiyorum. Öyle al diyordu, aldırdım. Ateşle ateşle aynen aynen ateşle Fero.
Ateşleyemiyorum.
Şeyler bizi görecek işte. Amerikanyalar.
Öldüm. Hani nerede Amerikanlar? Oğlum beni korusana lan.
Kardeşim onu bir ateşle de adamlar seni bir görsün da.
Nasıl ateşlendiğini bilmiyorum işte, sıkıntı o. Bir tuş yok.
Lan vallahi keseceğim hepinizi. Oğlum bu ne yapıyor la böyle?
Ha.
Fero. Testereyi aldım geleni kesiyor.
Ego on altı tane var. Hepsini ateşleyeceğim mi oğlum bu ne?
Ateşle.
Bir ateşle diyor ciddi ciddi.
Oğlum aldım testereliği, hepsini kesiyor. Oğlum beyler hiç mi zombi? Bu neymiş la, hepsi bana geliyor.
Erdem ne yap?
Fero bak reach diyor kanka, bak reach'e git. Şu görevler sende Fero. Hadi abim. Çalış.
Oğlum canım az.
Benim de az.
Bastım ya oğlum sana.
Canım mı az? Hadi lan oradan.
Ha basmış.
Full canım var ama.
Basmış oğlum.
Ben sana bas.
Ben de sana basayım.
Canın az olduğunu görüp bastım ya bebeğim.
Abim ya bak tam bir takım oyuncusu.
Ya işte.
E ben ölmüşüm.
Aha. Ne yapmışsın?
Ya Fero. Erdemli yardıma git ya.
Yo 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 iyiyim.
Gidiyorum.
İyiyim iyiyim abi.
Ne iyiyim oğlum, hala yapmadım görevi.
Oğlum senin var ya burada sakatlarım bak öyle. Al ya neymiş ki evet. Şu adamın götünü taşıyacağım.
Ya şimdi git Allah aşkına. Göreceğiz kim kimin için taşıyor.
Sen git Amerikanyalara yardım iste, onlardan yardım iste.
Hı?
Hı.
Hı.
<laughs>
Ama şu an sen de yardım istiyorsun adamlardan.
<laughs>
Bahane benim isteğim olmuyor bunda. Sen kendin istiyorsun.
Hadi.
İnanmıyorum. Oğlum ben de mi geleceğim la oraya?
Ya benim canım var.
Ben de geleceğim galiba ha.
<laughs>
Project diyor oğlum oraya.
Gel o zaman. Abudal bu.
Geliyorum. Ben burayı savunacağım.
Ya siktir git be.
Ne diyor la bu?
Oğlum ne oluyor lan?
Nasıl gittiniz la oraya?
Aşağı doğru gidiyor.
Oğlum project burası la.
Burada ne ya?
Nereyi savunuyorsunuz? Böyle bir tane Restart the electric grid yapacaksın ya.
Ne bileyim abi, ölçmedim.
Bu kadar la.
Bu ne lan? Sümsük yemeyi seven bir arkadaş galiba. elli mermim var. Ve bul var. Aşağı atladı lan salak.
Çünkü aşağıyı korumamız lazım kanka. Görevi yapmıyorsunuz, ben göreve gittim.
Hayır oğlum.
Orayı koruyun.
Ama yukarıda gösteriyor projektler.
Kankam.
Aşağıda nereye koyayım ki? Adam yok ki oğlum.
Aşağıyı koru kanka. Aşağıda yer var bak. Erdem falan koruyordur orayı. Project yazıyor.
Aşağı bitti büyük ihtimal bu arada. Yukarı gelin, yanıma gelin.
Abi aşağıda gösteriyor işte project. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum?
Abi bu o aşağı bu aşağı değil o zaman kanka, ben sana.
Aşağı dediğin giriş giriş katı zaten. Sen aşağı dediğin zemin. Fero aşağıyı eksi bir zannediyor. Anladın mı?
Anladım, onun kafasına sıçayım.
Ya sus, senin var ya kafanı sümsüklerim ya.
<laughs>
Salak ya. Burasını aşağı mı mal?
Gerizekalı, burası yukarısı. Ben sana aşağıyı savun dedim. Burayı mı savunacaksın mal?
Bak canın canım az zaten.
Yürü yürü. Geri yürüyün geri. Bunu yapacaktın. elli dakikadır sana dedim ki bir tane görev yap dedim, yapamadın osuruk.
Yapmak istedim mi?
<laughs> E, medkit var yanında, gel Light.
Aptal mıdır nedir?
Light arkana gel.
Aa!
Abi ne etkidi, burayı savunacağız. Alo hızlı.
Şurayı al gel.
on canım var diyor ki bu savunacağız.
Abi çocuğu harbiden boğacağım ben ya.
Savun baba.
Savunayım da. Abi arkamda şunları da öldürün kanka, dibimde adamlar.
Eee?
Salak salak bağırıyor, beni koparıyor biliyor musun abi?
Aptal ya.
Ben oraya gelemiyorum bu arada. Bir sıkıntı var.
Oğlum bu ne ya?
Bir can basayım hemen şuradan.
Canım bir değil. Bak canım bir bile değil ha.
Of of.
Tamam oğlum, sakin.
Boş boş işler ya.
Şuraya project diyor.
Şimdi yedik orayı.
Bak sağına bak.
Şimdi yedik orayı. My bad, ben yanlış tarafa gitmişim.
Canım bir la. Bir bile değil. <laughs> Canıma bak.
O canın yok oğlum senin. <laughs>
Aa bak. Ne oldu? Üfledi biri öldü.
<laughs> Ben ipledim ben.
Şuna bak, kalkınca daha çok canım var ama.
O yüzden ipledim zaten bak.
Aa.
Aşağı düştüm abi.
Dur dur ben de zombiyim, geliyor. Aa bula bak.
Öldü o da. Abi taşıyorum götürüyoruz ya.
Aferin yürü git hadi, boş boş konuşma. Yine başladı emir triplerine bu da ya. Tamam.
Ben Emre gibi ciddi mi söylüyorum abi?
Ne diyorsun Emir'e?
Beyler bizim başka bir şey mi yapmamız lazım? Bir sıkıntı var burada ama.
Yo, defend pozisyon yazıyor abi solda. Biz de defend atıyoruz.
Tamam.
Ha.
Ama siz oraya giderseniz ben burayı nasıl defendleyeceğim?
Oğlum ammoladık geldik işte.
İki bot boyu nasıl tutsun ama?
Ama orada mı? Ama orada mı lan?
Oy, şuradan ne geliyor?
Orada orada. Nereden abi?
Aşağıdan geliyorlar da benim de cam dip.
Aşağı düştüm la.
Abi arkamda bir salon da şununla bir üç mermisi varmış zaten.
Tamam. O ne yapıyor la öyle?
Oğlum yine bir canım kaldı.
Yine mi? Sen bastın mı sen?
Oo. Ah.
Ya abi öleceğim ya. Öleceğim diyorum ben kafayı yedim.
Kaldırın beni de bari biri de.
Bul var bul ha.
Seni kaldırırken yattım. <laughs>
You're gonna be okay.
Kaldır bana bak orada.
Öyle mi oğlum?
Ya oğlum sus ya.
Abi bizim oradan bizim oradan dağılmamız lazım ya.
Nasıl başlar?
Aşağı inin bence.
Yok abi burayı ne güzel savuruyoruz abi. Boş versene. <laughs>
Baksana buradan daha rahat vuruyoruz diye dedim bak.
Ben öleceğim yine ya. En azından beraber yanımızdaydı lan herkes. Kanka benim anlamadığım şey niye bitmiyor?
Biz bir- bence bir şey yapacağız ya. Ne yapacağız?
Hayır bak hala eliminate diyor oğlum. İçeride bir şey göz, gözükmüyor ki hiçbir şey.
Gelsin ya.
Geliyorlar, geliyorlar. Ananı avradınız.
Ah tamam geldi geldi. Amerikan kuvvetleri geldi. Tamamdır bak gördün mü geldi ya Amerikan kuvvetleri. Gelin abi bitiyor. Abi içeri Fero girdiğin an bitiyor kanka oyun. Eyvallah.
Ananın namusunu. Uy.
Fero'daki kel kafayı var ya. Gördün mü Amerikan ya da Fero?
He?
Oy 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 oy.
Vallahi.
Kendi götlerini kurtardılar oğlum, ne yapayım?
Amerikan ya kuvvetlerine.
Ah.
Şimdi burada Türkiye olsa ne yapacaktı var ya, böyle savaşmazdık bile, tamam mı?
Türkiye olsa ne yapacaktı?
Savaşmazdık bile, tamam mı? Mermi sıkmazdık, onlar halleder.
Tabii tabii. Ülkeyi zombilere verirler değil mi? <laughs> Mantıklı.
Yo bence öyle olmazdı ya.
Ne olurdu abi?
Bunlar bizim de <laughs> kardeşimiz.
<laughs> Beraber yaşamalıyız.
Yani geri gönderemeyiz.
Geri gel. <chuckles>
Uluslararası haklara aykırı. Neyse, neyse, okey, okey.
Oh. İyi.
Ay ay. İm- İmam son.
Yine top birde.
Top, top bir ya. Aha, Drone Master level atlamış. Güzel. Bunlar da skill'ler ne basacağız bilmiyorum. Bunları bir emirle yaparız bir ara. O oyun.
Yo, ben yapıyorum işte, ben de sana söylüyorum.
Sen yapıyor musun? İyi tamam, sen bana söyle o zaman yapayım. Ne basıyoruz bebeğim? Basayım hemen. Bir de benim bu silahı değiştirmem lazım ya.
Birinci, birinci sütundan bir,
Bir iki.
Bekle bekle.
ikinci sütundan
Bekle. Klas.
Aha, episode ikiye geçtik.
Tamam şimdi girdim.
Bunda artık yarın oynarız.
Gir.
birinci sütundan bir, ikinci sütundan iki.
Şimdi birinci sütun dediğim böyle direkt olarak mı? Sütun, sütun olarak bakıyorum değil mi? Yatay olarak bakmıyorum yani.
Abi yatay olarak birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütun var ya.
Oğlum sütun dediğin dikeydir. O yüzden ben sana sordum. Yanlış söylediğini anlamış oldum.
İşte dikey olur ya abi zaten. Abi bir, iki, üç sütun. Uzun yani.
Tamam.
Dikey.
Evet. Evet.
Yanlış mı söylemişim işte. bir, iki, üç. Birinci sütundan bir. İkinci sütundan iki.
Yukarıdan bir.
Evet. İkinci sütundan iki.
İkinci sütundan ortadaki oluyor. Doğru mu?
Evet, ortadaki.
Heh. Buy.
Üçüncü sütundan üç galiba.
Okey.
üç açılmadığı için daha yapamıyoruz.
Tamam. Ona geçemedim daha. Şimdi silahı nereden seçiyorum ya? Benim silahı değiştirmem lazım ya. Ee,
Abi yani o class'la alakalı bir şey. O yüzden şu an değiştiremez.
yok, Class'ta weapon değişir ya tahminim. Değişmez mi?
Yok, değişmiyor abi, değişmiyor. Her class'ın kendi başladığı silah oluyor.
Hem...
Yükseldikçe ama değişecek mesela.
Ha, başka silahlar kullanabileceğiz yani.
Hı hı.
Tamam. Episode'a kaç bitti şu an bebeğim?
Abi episode biri bitirdik artık, e, şeye geçtik. Filistin yani Kudüs'e geçtik artık. New York
Elimize kolumuza sağlık abi.
New York bitti bugün. Kafi.
İzlediğiniz için teşekkürler diyorum.
Yeter.
Kapatıyorum.